Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız. Osman Büyükşen isyanıyla konu yeniden gündemi sallamıştı. Olayla ilgili en ufak detaylar tekrar tekrar konuşulduktan sonra Büşra Büyükşen bundan sonra nerede ve kiminle kalacak sorusu herkesi şok etti. Detaylara geçmeden önce son dakika haberleri ve gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mügeanlı hemen başlasın diyenler videomuzu beğenerek desteğimizi gösterelim. Büşra'nın yengesi Betül hakkında akıl almaz iddialardan sonra büyük bir kavga çıkmıştı. Betül de Büşra'nın yaptıklarını herkese söyledi. Bunlar yaşanırken Büşra nerede kalacak merak edildi. Büşra bundan sonra abisi Osman Büyükşen'in yanında kalacak. Çünkü Büşra ilk kez ona sunulan hipnozu kabul etti. Şu an Büşra için bence en sağlıklı ve güvenli yer Osman Büyükşen'in yanıdır diye düşünüyoruz. Sizce bu doğru karar mı? Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yorum atarak görüşlerinizi belli edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.